Sizi pislikler. Pekala, güzeldi Don. Buradan sağa dönüyoruz, sağa.
Güney yönünden üzerinize gelen büyük bir grup var. Hemen bir şeyler yapın.
Hey, geniş al. Evet.
Solunuz tamamen temiz. Sana iyi günler memur bey. Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Evet, işte size koca adam işi. Artık sağınıza temiz.
<laughs> Vay canına.
Teşekkürler beyler.
Her zaman. Diğer tarafta görüşürüz.
Az önce 10 saniyelik bir zaman kazandınız. İyi kullanın.
Es sim, em cima deles. Eles não podem escapar da ponte.
Lanet olsun.
Estão sem saída.
Hayır. Çok fazlalar. Hey, çok fazlalar. Bunu başaramayacağız.
Haklısın, başaramayacağız. Sen başaracaksın.
Sen neden bahsediyorsun?
Bırakın şu kasayı ve kaçın oradan.
Sen artık bir babasın Brian.
Hayır, seni bırakmıyorum. Plana bağlı kal.
Plan zaten buydu.
Mia'ya iyi bak.
Dom, beni dinle. Hemen, tamam mı? O halatları hemen kes.